Arkadaşlar merhaba. Bugün levrek avına geldik. Bakalım levrek, lüfer, çinekop artık ne çıkarsa bakacağız. Bir kaçamak yaptık. Akşam suyu. Hadi bakalım. Hepinize rast gelsin.
Bak komandası bir kızdı. Ver abi. Böyle uzun oldu.
O zaman burada lüferi atmak lazım akşam.
Şöyle bir şey takılan ben de atayım ya. Şöyle bir şey takılan ya.
Bir dakika dur. Ben takip edeceğim. Evet arkadaşlar, şu anda kaşıkla çalışıyorum. Evet arkadaşlar, şu anda sanırım bir şey aldım. Ufak da olsa. Evet güzel. Ne olduğunu tam bilemedik ama neymiş bakalım. Trakana. Evet, zehirli bir balık. Trakana. Balığı elimizi sürmeden almamız gerekiyor.
Sen bana bunu ver. Aldım ben bunu. Gözüm tam ben bunu aldım abi bırak.
Gözünden girmiş.
Biz tuttuk. Sen uyu. Atıyor mu denize?
Dur, elini almayacağız ki. Şey var, benim şurada şeyim vardı, onu. Dur ya dur. Dur.
Niye bak atayım ya. Ve ve ve. Tamam.
Dur dur eline çarpar bak. Şu üstündeki çarparsa buralarda ağlarsın yemin ediyorum.
Allah Allah.
Evet bunu salıyoruz doğaya. Aha. Evet arkadaşlar çinekop avındayız. Kaşık attık vurmadı, yemliğe vurmaya başladı. Oltamızın ucuna bakıyoruz şu anda.
Aldım.
Evet arkadaşlar ilk balığımızı aldık. Hadi bakalım, yemli atmıştık.
Kaldı mı lan?
Hadi bakalım. Bakalım ne gelecek.
Oo iyi bakıyor. Tamam heyecanlandım.
Aa, çinekop.
Yine kop. İyi mi?
Çok.
Hemen aldım. Aldım şey, aldım. Az oynadıkça oluyor ama.
Evet arkadaşlar bir tane daha aldık. Night. Bir tane daha aldık.
Ne? Değil mi?
Yapalım.
Çok az oynadı.
Geliyor. Evet bir balık daha geliyor. Abi üç dört tane olta yapacağız.
Büyük abi.
Oo güzel sarı kanat. Yo güzel çinekop çinekop. Bir çinekop daha arkadaşlar gördüğünüz gibi. <laughs> Çinekoplarımız güzel. Hadi bakalım.
Um.
İş elime baktı.
<laughs> Ne diyor ya bu?
Yem, yem yap yem.
Ben yem yaparım, sen olta yaparım. Burada abi hiç saniye bak.
Bir çinekop daha. Evet görüyorsunuz.
Vurduğu zaman vuracağım. Oyna diyor demeyeceksin.
Çok güzel, çok güzel bir çinekop.
Hemen vuracaksın. Yeme bak. Tamam tamam. Dur lan.
Aldım.
Abi.
Aldım. O güzel balık ha.
Gördün mü? Hemen atı veriyorum alıyor ya benim oltam ya.
Güzel balık ha.
Oo atlıyor. Nereden? Nereye? Nereye bak?
Evet geliyor arkadaşlar bir balık daha. Çinekop. Hadi bakalım.
Evet, evet.
Kaçma kaçma kaçma. Oo güzel sarı kanat.
Yemek.
Ismarlayacağım ben merak etme.
Evet ya.
Evet arkadaşlar. Yine oltamızı atıyoruz.
Kardeşim bir balık daha tuttu. Çekiyoruz şimdi. İyi basıyor ha. Çek çek. Güzel.
Aha.
Çinekop. Evet.
Bir de bakıyor diye bakıyor.
Çinekop. Gördüğünüz gibi bir çinekop daha.
Evet. Ha yemi buna sağlık ya abi ya.